Kafirler, onlar iğnenin deve iğne deliğinden geçinceye kadar cennete girmeyecekler. A'raf suresi kırk, kırkıncı ayet. Kafirler için cehennem ateşinden döşek hazırlanacak. Örtüleri ateş olacak. A'raf suresi kırk birinci ayet. Allah onlarla konuşmayacak. Bakara suresi yüz yetmiş dördüncü ayet. Allah onları arıtmayacak. Bakara yüz yetmiş dördüncü ayet. Peki kim bu Araf halkı? Araf şu. Cennetle cehennem arasına bir perde konacak. Perde. Araf o perdedir işte. Aslında Araf şu demektir. Horozu biliyor musunuz? Horozu. Horozun ibiği olur tepesinde. Araf odur. Zirve. Bir, bir tepenin zirvesine Araf derler. Atın başındaki kıla Araf derler. Horozun ibiğine Araf derler. Tepedeki insanlar. Cenneti görüyorlar, cehennemi görüyorlar. Cennete giremiyorlar. İmanları var, amelleri var. Cehe, cehe, cehenneme gire, girmiyorlar, imanları var, amelleri var. Cenneti hak edemiyorlar, amelleri yetmiyor. Arada kalmışlar. Araf ehli budur işte. Bazıları diyorlar ki Araf ehli dünyada sakat olanlarmış. Boş, yalan, doğru değil. Ne demek o? Dünyada sakat olan insan ne suçu var ki cennete de giremezsin? Ne suçu var? Annesinden özürlü doğmuş, gözleri görmüyor. Mustafa hocamın ne suçu var cennete girmesin? Niye Araf'ta beklesin Mustafa Hoca? Adaleti ilahi öyle kabul eder mi? Sağır, dilsiz, kör. Konuşamıyor, duyamıyor, göremiyor. Araf'ta olacakmış, cennete giremeyecekmiş. Niye giremezsin? İnanıyorum ki benden milyar kez önce girecek. Niye girmesin? Araf'takiler onlar değil. Araf'takiler sevapları ve günahları aynı olan, sevap ve günahları ne o fazla ne o fazla. Onlar rahmet bekleyecekler. Allah'ın kendilerine girin demesini bekleyecekler. Araf ehline seslenilecek. Cennete girin denilecek. Yüce Rabbim lütfetsin inşallah.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.